Sivas İrade Ana Haber Bülteni'nden herkese iyi akşamlar sevgili izleyenler. Tarih yirmi üç Ocak iki bin yirmi dört, ben Ayşegül Kuşkaya. Bugünün güncel sıcak gelişmelerini aktaracağız. Türkiye İstatistik Kurumu'nun iki bin yirmi üç yılına ilişkin motorlu kara taşıtı sayısı verilerine göre Sivas'ta bulunan araç sayısı yüz seksen altı bin beş yüz yirmi yedi oldu. Kentte trafiğe kayıtlı taşıtların doksan yedi bin iki yüz altmışını otomobiller oluşturdu. Son yıllarda hem Türkiye hem de dünyada trafikte sıkça karşılaşılan elektrikli araçlarla ilgili olduğu iddia edilen patlama ve yanma görüntüleri kafalarda soru işaretleri bıraktı. Konuya ilişkin değerlendirme yapan otomotiv sektörü yetkililerinden Alperen Ateş, L P G'nin ilk çıktığı zamanlarda da bu tarz haberlerin görüldüğünü ancak gelinen noktada Türkiye'deki araçların büyük çoğunluğunun L P G yakıtlı olduğunu söyledi. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Toplu Konut İdaresi Başkanlığı Sivas'ta iki konut ve iki iş yerini açık arttırma ile satacağını açıkladı. C H P Genel Başkan Yardımcısı ve Sivas Milletvekili Ulaş Karasu, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na bağlı Kağıthane İstanbul Havalimanı metro hattı tünelini ve rayları delen ve facianın eşiğinden dönülen olayı Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine taşıdı. E M S Yapı Sivasspor'un yakından ilgilendiği ve kadrosuna katmak istediği Sunderland forması giyen Alex ile ilgili son dakika gelişmesi yaşandı. Haberlerimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.